Afrodisias antik kenti muhteşem yapılara ev sahipliği yapan oldukça büyük bir kent. Izgara kent planına göre hazırlanmış olan bu kent, kuzeyden güneye Tetrapylon Caddesi adı verilen bir caddeyle neredeyse ortadan ikiye bölünüyor. Bu cadde güneydeki tiyatrodan kuzeydeki Tetrapylon anıtına kadar, Afrodit Tapınağı'nın bulunduğu alana kadar uzanan büyük bir cadde ve bu cadde iki bin sekiz yılında kazılmaya başlandı ve bazı yapılar da ortaya çıkarıldı. Caddenin başlangıç noktasındayız şu anda. Burada Güney Agora'nın e, güney kısmındayız ve burada bir e, hamam bulundu ve bu hamamın e, Selçuklular zamanında on ikinci on üçüncü yüzyıla kadar kullanıldığı biliniyor. Yaşlılar Hamamı, Gerosia Hamamı olarak e, kayıtlarda geçmekte. Caddenin açılan kesimlerinde sütunlu bir bölüm var. Özellikle doğu kısmı tamamen caddenin sütunlu revaklardan oluşuyor ve e, yapılan e, araştırmalarda bu sütunların bulunduğu alanın hemen arkasında apartmanlar bulunduğu, çok katlı apartmanlar bulunduğu anlaşılmıştır. E, oldukça gelişmiş bir şehir olduğunu bu apartman yapılarından da anlayabiliyoruz. Şu anda Güney Agora'yı ve yandaki e, tiyatronun büyük duvarlarını görmekteyiz. Cadde tam bu noktadan itibaren kuzeye doğru devam etmekte. Burayı geçtikten sonra ise Nişli Anıt adı verilen bir yine anıt bölgede bulunmakta. Hamamı geç, geçiyoruz ve düz olarak devam et, ediyoruz ve Tetrapylon anıtına kadar cadde uzanıyor. Caddenin ilk yapılış zamanı milattan sonra dördüncü yüzyıl olduğu tahmin ediliyor. Ancak şu anda gördüğünüz yapıların büyük bir kısmı milattan sonra yedi ile dokuzuncu yüzyılda, yani Bizans döneminde yapılmış olanlar. Gayet güzel işlemeli sütunlar, hemen hemen Dor ve Korint olmak üzere tüm şekillerde yapılmış sütunlar da barındırılıyor. Sütunlu bir cadde, aynı Perge'deki ana sütunlu caddeye benziyor. Kazılar tam olarak bitmediği için burada bir su kanalı ya da bir suyla ilgili bir alan olup olmadığı ile ilgili bir kayıt yok. Ancak büyük ihtimalle burada da bu şekilde bir su kanalı bulunabilir. Çünkü Romalılar özellikle son dönemlerinde suyla şehri serinletme ve su sesini kullanma konusunda gelişmişlerdi. Ve son noktasında da işte Tetrapylon anıtının bulunduğu noktaya kadar bu cadde uzanıyor ve kutsal alanın girişinde cadde sona eriyor. Afrodisias antik kentini gezdiğinizde bu caddenin kuzey ve güney noktalarından caddeyi tamamen gözlemleyebilmektesiniz.